Bu videodan itibaren artık polimer moleküllerinin atom düzeyindeki yapısına bakmaya başlayacağız. Polimerler daha önce bahsettiğimiz metallere ve seramiklere kıyasla oldukça karmaşık yapılar sergiliyorlar. Çok daha farklı yapılar sergiliyorlar diyelim. İsimlendirmeleri de metallere ve seramiklere kıyasla çok daha farklı. Polimer moleküllerinin yapısına geçmeden önce o nedenle birkaç videoluk bir seri boyunca bu organik bileşikleri genel olarak nasıl adlandırıyoruz, nasıl gösteriyoruz, onun üzerinde durmak istiyorum. Çünkü organik bileşiklerin yapıları ve isimlendirmeleri arasında sıkı bir bağlantı bulunuyor. Bu bağlantıyı anlarsak, bu molekülleri nasıl adlandırıyoruz onu anlayabilirsek, yapılarını anlamak da ilerleyen konularda önemli ölçüde kolaylaşacak diye düşünüyorum. O yüzden ilk olarak organik bileşikleri nasıl gösteriyoruz, nasıl adlandırıyoruz onunla başlayalım. İlk olarak da bu organik ifadesi üzerinde durmak istiyorum. Çünkü bilimsel bir kökeni yok bu ifadenin, bu bileşiklere organik adını veriyor olmamızın. Bu ifadenin kökeninde 1. yüzyılda yaşayan simyacıların yaptığı bazı yanlış gözlemler yer alıyor. Diyorlar ki o dönemde yaşayan simyacılar bu bileşikleri elde edebilmek için, daha doğrusu bu bileşiklerin sadece hava, ateş, su ve toprak gibi temel elementlerden elde edilebileceğini söylüyorlar. O yüzden bunlara organik adını veriyorlar. Bu organik bileşikleri sentezleyerek de diğer bileşikleri, yani bugün inorganik olarak sınıflandırdığımız bileşikleri elde edebileceğimizi düşünüyorlar. O yüzden böyle organik ve inorganik diye bir sınıflandırma yapıyorlar. Tabi bugün bilimin modern görüşü perspektifinden baktığımız zaman bize hiçbir anlam ifade etmeyen bir sınıflandırma bu. Yine de kimya biliminde geçerliliğini koruduğunu görüyoruz organik ve inorganik sınıflandırmasının. Bugünkü perspektiften baktığımız zaman bir bileşiği organik olarak niteleyebilmemiz için onun temel yapı taşının karbon olması gerekiyor. Yani bileşiğin karbon atomlarının kenetlenmesiyle bir karbon iskeleti üzerine inşa olmuş bir şekilde oluşması gerekiyor. Örneğin silisyum karbür ya da sementit gibi bazı bileşiklerde de karbon var. Bunları organik olarak değerlendirebilir miyiz diye soracak olursanız bunun cevabı hayır. Çünkü bu bileşiklerde karbon yer alıyor. Fakat bu bileşiklerin temel yapı taşı karbondur diyemeyiz. Sadece bu kristalde yer alan bir atom karbon atomu. Fakat bir organik bileşiğin molekülüne baktığımız zaman bir karbon iskeleti üzerine inşa olduğunu görüyoruz. Bundan da kastettiğim şey şu: birbirine kovalent bağlarla bağlanan bir karbon zinciri ve bu zincire eklenen farklı elementleri görüyoruz bu bileşiklerde.
İsterseniz birkaç örnek verelim. Daha rahat anlaşılacaktır diye ümit ediyorum. Hem bu adlandırma hem de yapıları arasındaki ilişki. Şimdi karbon atomu var bunun merkezinde demiştik. Atom numarası 6 olan bir element var karşımızda. Bunun da değerlik elektronu sayısına bakarsak kaç tane kovalent bağ kurabileceğini bulmak için elektron dizilimi 1s2, ikinci enerji seviyesindeki S alt kabuğunda yine 2 elektron olacak. İkinci enerji seviyesindeki P alt kabuğunun sahip olduğu 3 orbitale de 2 elektron yerleşecek ki atom numarası yani proton sayısını o da 6'ya eşit, elektron sayısına eşit olduğunu görebilelim. En yüksek enerji seviyesinde yani ikinci enerji seviyesinde 4 tane elektron olduğuna göre karbonun 4 tane değerlik elektronu olduğunu anlayabiliyoruz. Eğer bu dizilimler hakkında bilginiz yoksa elektron dizilimleri üzerine yapmış olduğumuz bir video da var. Onu izleyerek bu elektron dizilimlerini nasıl yapıyoruz öğrenebilirsiniz ya da kendinize hatırlatabilirsiniz. Şimdi karbonda 4 tane değerlik elektronu var dedik. Bir de buna eklenecek en yaygın elementlerden birisi olan hidrojeni alalım. Onun da atom numarası 1. Dolayısıyla mümkün olan en basit elektron dizilimine sahip, yani 1s1'e. Bu karbon atomları yanına hidrojen atomları gelip de bu karbonun sahip olduğu her bir değerlik elektronunu kendi değerlik elektronlarıyla paylaşacak şekilde bir elektron çifti oluşturduğu zaman oluşan bu her elektron çifti bir kovalent bağın kurulduğunu gösteriyordu. Kovalent bağ ile ilgili videoda detaylı olarak bahsetmiştik bundan hatırlarsanız. Dolayısıyla burada 4 tane elektron çifti oluştuğuna göre karbon ve 4 hidrojen atomu arasında 4 tane kovalent bağ oluştu diyebiliyoruz. Bu tabi değerlik elektronlarını dikkate alarak yapmış olduğumuz bir gösterimdi. Buradaki değerlik elektronları yerine arada oluşan kovalent bağları dikkate alarak bir gösterim de yapabiliyoruz. Bir elektron çifti bir kovalent bağ oluştuğunu gösteriyorsa, yani buradaki iki nokta bir elektron çifti bir bağ oluştuğunu gösteriyorsa, bu iki nokta yerine birer çizgi koyarak da bu gösterimi yapabiliyoruz. Buradaki her bir çizgi, karbon ve hidrojen arasındaki her bir çizgi bir kovalent bağı temsil ediyor. Bu şekilde metan adını verdiğimiz bu bileşiğin gösterimini elde edebiliyoruz. Buna neden metan diyoruz diye bir soru oluştuysa kafanızda bir sonraki videoda bu adlandırmalardan bahsedeceğiz. O yüzden çok fazla üzerinde durmayın şimdilik.
Bir örnek daha verelim. Şimdi karbon zincirleri dedik. O yüzden birkaç karbon zincirini bu sefer peş peşe ekleyelim. Örneğin 3 tane karbon zinciri. 3 tane karbon atomundan oluşan bir zincir düşünelim. Birer elektron çifti paylaşarak bir zincir oluşturmuş olsunlar. Buradaki karbon atomu bir elektronunu sağdaki karbonla paylaştığına göre geriye 3 tane değerlik elektronu kalacak. Toplam 4 olması lazım. Ortadaki karbon 2 değerlik elektronunu paylaşmış. Biri sağ ile, biri sağdaki ile, biri soldaki ile. Dolayısıyla geriye 2 tane kalmış olması lazım. En sağdaki karbon atomu da bir tanesini soldaki ile paylaştığına göre geriye 3 tane değerlik elektronu kalmış olması lazım. Şimdi bunun çevresine yeni hidrojen atomları ekleyelim. Burada boş kalan her bir değerlik elektronunu hidrojenin sahip olduğu değerlik elektronuyla paylaşacak şekilde teker teker karbon atomlarının çevresine yerleştirirsek 3 tane en sola, 2 tane ortadakine, 3 tane de en sağdakine yerleştirerek toplam 8 tane hidrojen atomu yerleştirebildiğimizi görüyoruz. Yani 3 tane karbon atomu birbirine ve çevresine gelen 8 tane hidrojen atomuna kovalent bağlarla bağlanıyor. Bu gösterimi eğer bir bağ gösterimiyle tekrarlarsak bu sefer noktalar yerine her iki nokta yerine bir çizgi koyacağız. Her bir çizgi bir kovalent bağı temsil ediyor. Aynı bileşiği bu sefer bağlar üzerinden bu şekilde gösterebiliyoruz. 3 tane karbon atomuna karşılık 8 tane hidrojen atomu bir araya geliyor. Dolayısıyla propan adını verdiğimiz C3H8 bileşiğini oluşturuyorlar. Oldukça basit bir gösterim. Bu gösterimi farklı bir açıdan da değerlendirebiliyoruz. Buradaki karbon ve hidrojenleri gruplayarak da bir gösterim yapmamız mümkün. Bundan şunu kastediyorum. Örneğin buradaki bir karbon yanındaki 3 hidrojenle beraber bir grup olsun ve bunu CH3 olarak adlandıralım. Çünkü bir karbonun yanında 3 tane hidrojen var o grupta. Burada da bir CH3 grubu yaptık. Ortada ise bir karbon atomuna 2 tane hidrojen bağlanmış durumda. Dolayısıyla bunu da bir CH2 olarak isimlendirelim. Bu şekilde bir gruplama yaptığımız zaman aynı gösterimi buradaki grupları dikkate alarak ve bu gruplar arasına birer kovalent bağ yerleştirerek de bu şekilde aynı bileşiği göstermemiz mümkün olabiliyor. Yine 3 tane karbon atomu, 8 tane de hidrojen atomu var. Dolayısıyla buraya yaptığımız gösterim de propan bileşiğinin bir başka gösterimi olarak değerlendirilebiliyor. Şimdi en son olarak bir gösterimden daha bahsedeceğim. Bu organik kimyada en sık kullandığımız gösterim türü. Burada dedik ki eğer karbon atomları birbirlerine kovalent bağlarla bağlıysa bu bağları gösterdikten sonra her bir karbon atomunun kaç tane boş değerlik elektronu kaldı bulabiliyoruz. Ve onların da her birini bir hidrojenle bağlayacak şekilde yazdıktan sonra aslında böyle bir gösterim yapmasak da çevresine kaç tane hidrojen geleceğini tahmin edebiliyoruz. Burada 3 tane varsa geriye kaç yer kaldıysa oraya örneğin 8 tane hidrojen gelebileceğini görebilmiştik. Burada tek bir karbon çevresine 4 tane hidrojen gelmesi gerektiğini anlayabiliyorduk. Bu düşünceden yola çıkarak şöyle bir gösterim daha yapabiliyoruz. Hidrojenlerin sayısını hiç göstermeyelim ve bu karbonları şöyle bir bükümlü bir çizgi üzerinde gösterelim. 3 tane karbon olduğuna göre bu sadece tek bir kovalent bağ kurmuş. 3 tane daha kurabilir. Bu da 3 tane daha kurabilir. Ortadaki 2 tane kurduysa 2 tane daha kurabilir. Dolayısıyla çevresine 8 tane hidrojen gelebilir diye kolaylıkla anlayabiliyoruz. O zaman bu karbon atomlarını da silip sadece böyle bir çizgi koyarsak, sadece böyle bir çizgi, hiçbir şey yazmıyoruz üzerine. Bunun iki tane ucu var, bir de büküm noktası var. Buralara bir tane karbon geleceğini anlıyoruz. Yani bu çizginin her iki ucuna ve sahip olduğu büküm noktasına bir tane karbon atomu koyduğumuzda iki ucu var, bir de büküm noktası var. Toplam 3 karbon atomu gelebilir. O 3 karbon atomuna da 8 tane hidrojen bağlanabileceği için buradaki bu gösterimin yine propana ait olduğunu anlayabiliyoruz. Yani hiç karbon ve hidrojeni göstermeden yapabildiğimiz en basit gösterim türü bu. O yüzden organik kimyada da çok sıklıkla kullanılan bir gösterim türü. Biz de ilerleyen videolarda bu polimer bileşiklerini gösterirken ve organik bileşikleri nasıl adlandırdığımızdan bahsederken sıklıkla bu gösterime başvuracağız.